Tabii canım, draft parası çıktı. Akıllanmıyoruz. Bir daha giriyoruz. Bir daha. Ha. dört iki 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 ana taktiğimiz. Yolla. Neymar Junior da Silva Santos. Premium total'ları niye açmıyorum? Oo, Mbappe abi. Puşkaş kusura bakma. Inform Mbappe geldi. Premium total'ları hafta iyi değil abi. Ondan dolayı açmıyoruz. Sol K R alalım. Valencia'ya özür dileyerek sol K R alalım. Linç yemezsek kusura bakmayın abi. Ya ya. Kimsiniz oğlum siz? Bunlar kim lan? otuz beş hız. Ama suratında harbi otuz beş hız sıfatı yok mu adamın? Adam bakarken hani ben zaten koşamıyorum abi diyor yani. Tipte var o. Sen gel dayı. Defansımız rezalet bu sefer. Geçen draft müthişti defans. Şu an aşırı kötü. İsmail'i gelsin. Senin tipte de var abi sanki bir tık. Ben koşmadan top oynayanlardanım. Bende de var evet. Bir Donnarumma atsaydın da Mbappe Neymar'ı fulleseydik ya. Güzel olurdu valla. <clears throat> Geldi geldi. Başka bir şey isteseydik keşke. Ne alacağız dayı? Aynen bu kez ön tarafı iyi verdi. Bunun şeyi yok ya. Ortası yok harbiden. Ya önü iyi veriyor ya arkayı. Rossi'yi alalım bu sefer, linç yemeyelim. Selam olsun. Ne diyorsun ya? Kim Min-jae gelecek hissettim diyen var. Gelsin dayı. Garrincha gibi ha, ne diyorsunuz? Gerçi oğlum Nkunku var, Neymar var, Mbappe var. İleriye lazım olan bir kart kalmadı ki abi. Sanki Smolerek'i aldık oynattık mı forvet? Bilemedim. Çok kararsız kaldım. Burada işime yarayan yok. Neymar'ı forvete mi atsak yoksa? Aldım ben bunu ya. Neymar'la yer değiştiririz. Kanattan koşar o. Garrincha burada forvet oynamaz daha bu kadroda. Vallahi stoperler var ya, ölüm gibi. Böyle bir şey yok. Biri altmış üç hız, biri yetmiş dokuz hız, ikisi de sıfır kimya. Bu draftı kazanırsak yani helal olsun. Ölüm gibi draft. Bu bir yapıyor. Seni alalım ya. Orta sahadan top geçirmememiz lazım abi. Bekler de aynı şekil. Felaket kötü. En iyi defans ataktır derdi hep Fatih Hoca. Göreceğiz abi. Şimdi oyun başı Neymar'ı alıyoruz forvete. Smolerek'i atıyoruz oraya. Orta sahaya Nkunku'yu mu çözsek şunun yerine? Aynen öyle bir şey yaparız. Muhtemelen aynen dediğin gibi üçlenir.
Yaya. Bomba gönderdi. Bomba. Mbappe sağda olsun tamam. Delaney yerine Nkunku. Roket attı roket. Oha. Reisim. Uçuyorsun. Denendi denendi en azından. Atalım artık. Hah. Önümüzde daha fazla kalamazdı yani. Teşekkür ediyoruz E A'ye. Eyvah. Hayır. Atamadı, helal. Bravo Neymar. Bravo Neymar, işte bu. Donnarumma savaştı savaştı. Hoca ver penaltıyı. Yetiş. Kafa atmaya çalışıyor. Smolerek'in üç skill olma şu harbiden orada şey yapamadım. Neydi hareketin adı? La Croqueta. altıda ne geldi aklına reis? Açık konuş ya. Niye çıktın şu anda? Ne güzel oynuyorduk. Allah Allah ya. E-spor yapamayacağın oyun var mı? Roblox. Allah Haaland kaçarsa atar. Aç kaleci oğlum. Tak. Ah lan Donnarumma. Gol sevinci geldi. Sana göstereceğim dostum gol sevincini. Bekle beni. Bu sefer yazacağız. O ne lan? O ne lan? Oğlum bir de gol oluyordu lan. Oğlum herif sıfır derinlik falan mı bu? Nasıl yapılıyor bu?
Bu sanırım geride kal artı yirmi derinlik falan oynuyor adam. Böylesiyle ilk defa karşılaşıyorum. Adamın kalesinde sekiz tane adam oluyor ben hücum yaparken. Yırtıl. Sevinç yapalım sana. Şimdi yapacağız. H N T R öne geçtik ya. Ve gerçekten iğrenç bir taktik ya. Gerçekten rezalet bir taktik adamın oynadığı. Benimkini kullanmıyorsan hani kendine bile uyarlayabilirsin. Öyle bir, öyle güzel bir video oldu yani. Sonunda çıktı bak. altıda bir mevzu var. altıda çıkıyor insanlar. Aa sonunda lan kameram normale döndü. Allah'ım. Sonunda. Mascherano var ya, yapışkan yapışkan. Tutkal sürmüş sanki üzerine. Nasıl yakalayacağız Zidane'ı? Baskı maskı da oynuyor eleman ha. Top kaybından sonra mı artık sert kontrol mü bu neyse. O yüzden boşluk da veriyor. Ne? Nasıl yani ya? Bu ne buff'ı oluyor bu? Yalnız yediğimiz gol inanılmaz troll. Bayağı garipti.
Tak. Oo. Reis bizim eve geldi ya. <laughs> Taç çizgisine götürecek kaleci. Reisim benim. Cici. O ne güzel pasmış lan öyle. Ne? Zuma? Gerçi Zuma'dan ne bekliyorsun değil mi? Fazlası beklenmezdi. Pih, baksana. Baksana dayılarıma. Bu neymiş ya? Iiii. Zuma aşırı kötüsün Zuma. Ne yapıyorsun reis? Kafayı mı yedin ya? Bu harbi hastalanmış bu. Sıkıntılı herif. Hoş be Neymar. Niye duruyorsun dayı? Mascherano yetmiş hız lan.
Derken Çido bizleri altı yüz kırk yedi bin kişiyle hostlamış. Hoş geldiniz arkadaşlar. Çido umarım güzel, keyifli bir yayın geçirmişsindir. Teşekkür ediyorum host için. Bir anda nasıl döndük? Çek dengeli abi. Bir anda dönüş tarzı. Abi sen Rocket League dışında oyun oynuyor muydun? Arada yapıyoruz dostum. Bu ara çok yapıyoruz ama arada değil. Her gün FIFA yayını var. Nkunku'nun dribbling biraz sıkıntılı. Onu fark ettim. Aa, yukarıdakini attı lan. Aferin Donnarumma. O ayak ne? Niye uzandı? Penaltıya bak. <laughs> Oo, tribünde bu sesler yükseldi. Oo. Eyvah, yedik mi? Hayır, Ribery boş. Zuma. Kapat lan çeneni zgocbrayt dedi, üç üç yakaladı. Ya ama defansın trollüne bak abi ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Elemanlar resmen bomboş bıraktılar ya. Şimdi staminaları ölmüştür onun. Baskı açtı bayağıdır. Uzatmada alırız. Herif şeyin farkında ama stoperlerimin kötülüğünün farkında. Biri altmış hız, biri yetmiş hız. Hayvan gibi L bir üçgen deniyor. Abi hareketlere bak sen, sen hastasın sen ya harbiden. Umarım F G S, M G S dünya şampiyonusu bir şeyler yaparsın ya. Böyle bir şey yok çünkü. Evet. Dön animasyon. Smolarek. Smolarek. Yine baskı gelecek. Kick-off'u yemeyelim. Güzel. Sana bir semt oturuşu gider mi? Gitmezmiş. Neymar seviniyor. Ama bu adama da sevinç yapılır yani. Hasta herif. Yok offside. Zuma o ne ya? Allah'tan o koşuya atan Valverde. Gol olmayacak değil mi? Yaşananlara bak.
Aa, çektik kaleciyi. Ama önüne sekerse gol olur. Senin tarzında gameplay olsun. G G. Hadi bak şu maçın hatırına güzel paket, güzel ödül. Hadi reis bak lütfen. Lütfen bak yorma bizi. Gerçi bu üçüncü maç mıydı? Yok dörtmüş tamam. Hadi abi ya hadi ya. Hadi be. Abi verdiği ödüle baksana ya. Neyse belki paketin içi güzeldir. Ne kadar bu? üç K. Haydi nadir altın paketleri seviyorum sizi hadi. bir mi iki mi chat, hangisini açalım sizdeyiz bak. Hadi bana güzel bir şey çıkartın. iki çok fazla geldi, ikiye bastım. İsmail bizi salmıyor İsmail. Sanırım draftın parasını çıkartamayacağız ha. Şu son maçı işte bu ödüller için çektik arkadaşlar. Bu ödüller için uğraştık o kadar. Evet arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan gözlerinize sağlık arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Yarın görüşmek üzere. Teorik olarak bugün görüşmek üzere.